Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, böyle bir başlık atma gereği duydum. Bu başarı senin. Eğer biliyorsunuz arkadaşlar, şu an için sınavın ne zaman olup olmayacağı, hani bir kafa karıştırıcı bir açıklamadan dolayı herkes biliyorsunuz bütün ilgi yoğunluğu buraya verdi. İster istemez dikkatimizi dağıttı. Dün de biliyorsunuz akşam 21'de Twitter'da güzel bir yks tarihime dokunma diye bir etkinlik başlattık. Orada çok güzel tweetler atıldı. Arkadaşlar artı 1 milyon. Evet, yani şaşırmayın, artı 1 milyon tweet atıldı. İnanın arkadaşlarım, bu rakam yetkili kişilerin kulağına illaki gitmiştir. Sizin tepkinizi illaki görmüşlerdir ve bunun çok fazla işe yarayacağını düşünüyorum. Ve eğer öyle bir karar işlerinden geçtiyse dahi artık bundan geri döneceklerine eminim. Çünkü gençler 1 milyon tane tweet gerçekten yani çok büyük bir rakam ve çok büyük bir sayı diyeyim, pardon yanlış olmasın. Bir sürü, nasıl diyeyim, hani Türkiye'deki böyle hani ünlü diyebileceğimiz insanlar da bu etkinliğe katıldı. Onlar da buradan çok ama çok teşekkür ediyorum duyarlı davranışlarından dolayı. Tabii ki bu başarı sizin başarınız arkadaşlarım. Birlik olduğunuz zaman gerçekten bir şeyleri başarabileceğinizi görmüş olacağız inşallah. Pazartesi biliyorsunuz bir toplantı var Cumhurbaşkanlığı'nın. Yani Cumhurbaşkanımız da zaten gerekli açıklamayı bence yapacaktır. Ama işte bizim buradaki istediğimiz şey aslında konu şu. Hani şu kafa dağınıklığımız, ister istemez düşünüyoruz lan ne olacak, ne bitecek, önem alınacak, değişecek mi, değişmeyecek mi diye. En azından bir yetkili kişiden bir tweet dahi atılsa, yani bir şey bilgi dahi verirse kafamız rahat olacak. Biz de ona göre önümüze bakacağız. Ama ben bunu şundan dolayı çektim bu videoyu zaten. Gençler ben bunun değişen artık hiç ihtimal vermiyorum. Zaten hiçbir zaman vermemiştim. Dünkü bu Twitter'daki başarımızdan dolayı, yani sizin başarınızdan dolayı da artık böyle bir ihtimal olmayacaktır. Lütfen artık sadece dersinize odaklanın. Sadece ders çalışmaya odaklanın. Başka hiçbir şey kafanızı karıştırmasın. Hemen böyle sakin bir şekilde hemen tekrardan başlayın. Çok da fazla şey yapmayın. Böyle etkinlikler olursa onlara katılın tabii ki. Desteğinizi verin. Sonuçta hani aranızda Twitter olmayan vardır falan, şöyle olabilir. Önemli değil. Sizlere de dua edin artık, öyle diyeyim gençler. Sınav değişmeyecek. Hani artık ben bunu eminim. İnşallah diyor. Yani %99,999 diyeyim artık yani. Dediğim gibi siz şu an artık sadece açıklamayı beklerken bile ders çalışmamazlık yapmayın. Ders çalışmaya devam edin. Gençler bakın, yani inanın süreç yani sınavın ötesinde artık psikolojik bir sınava da girdi. Gerçekten hani süreç çok kötü ilerliyor. Yani bu dedikodular olsun, bir de bununla ilgili böyle yok şöyle duydum böyle duydum tarihini alınacakmış gibi saçma sapan bir açıklamaların da Netliği olmadan, kesinliği olmadan yapılması da sizi tabii ki demoralize etti. Hani ben bunları gerçekten hani o yapan yani kimse artık kişilerse ne yani biliyorsa tabii gördük. Düşünmeden yaptıklarını düşünüyorum gençler. Sonuçta burada sizin hayatınız söz konusu. Hani böyle bir şey kesin bir ağızdan çıkmadan oturup da onun videosunu çekmek bence doğru değil. Hani yok şöyle duyum aldık, yok böyle duyum aldık. Her duyum aldığımızda o zaman videosunu çekelim. Değil mi gençler? Hani böyle mantık olmaz. Ondan kaynaklı siz sadece sınavınıza odaklanın. Sizi de bu konuda gerçekten tebrik ediyorum. Gerçekten sizi tebrik ediyorum. Yani bunu canı gönülden söylüyorum. Ben 1 milyon tweet beklemiyordum. Açık açık söyleyeyim gençler. Helal olsun sizlere. İnşallah sınavda da güzel bir başarı gösterirsiniz. Bu arada gençler başarı sıralama ile ilgili soru soruyorsunuz. Onunla ilgili video çekeceğim. Lütfen o videoyu da izleyin. Çünkü sıralamalar bu sene değişecek. Yani neden değişeceğini size ben anlatacağım. Takipte kalın. Önemli bir video sizi bekliyor. Görüşmek üzere.